Evet sevgili gurmeler, Orta Doğu ve Balkanların en güzel Mercedes servisi Almer'deyiz. Ankara Erciyes Sanayi'nde. Burada ustaların piri Ali ustamız, Haydar ustamız, Umut ustamız bize bakın ne içeride hazırlamışlar.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Geliyorum.
Evet, az evvel lifte gördüğümüz S L S'imiz inmiş artık. Bu alameti farikası olan martı kanadı kapılarını sizlere gösterip inceleyebileceğiz. Umut'cum bize yardımcı olur musun? Bak hemen burada kapı kulpları ortaya çıktı. Buradan çekiyoruz. Hakikaten tıpkı W yüz doksan sekiz üç yüz S L Gullwing gibi bunun da kapıları martı kanadı şeklinde açılıyor. Her iki yandan göstereyim. Bir kanat çırpıp uçmadığı kalmış yani. Evet, bir cold start yapalım. Hem de kanatlar açıkken bir cold start yapalım. Ben egzozun yanına geçiyorum. Maşallah. Maşallah ortalık yıkılıyor. Evet, ben buraya girmeye yeltenmiyorum bile. Çünkü narin fiziğimle açıkçası sığmam pek mümkün gözükmüyor. Ama Umut tabii sağ olsun fit bir kardeşimiz. Gayet güzel sığdı canavarın içerisine. Bak her tarafta altı nokta üç yazıyor. Çünkü bu eski üç yüz S L altı nokta üçe burada bir referans veriyor. Meşhur M yüz kodlu motora selam çakıyor. Ama gerçekte biliyorsunuz bu altı nokta iki motor. sekiz silindir, atmosferik bir canavar. beş yüz yetmiş bir beygirlik bir canavar. Bir de şeyi arka kanadı açsak mı? İyi olur. Bu hızla da otomatik olarak açılıyor. Buton marifetiyle de açılıyor. Evet. Martımız, martı kanadımız böylelikle uçuşa hazır hale geliyor. Ey maşallah. Ülkemizde çok çok nadir bir araç biliyorsunuz. Allah sahibine bağışlasın. Kazasız belasız nice günlerde keyifle sürsün inşallah. Son olarak da çalışır esnada bir de imzasını görelim. Almer'in yaptığı müthiş bakım sonrası burada Fikri kardeşimiz de geldi.
Evet, bu dik kalkan kaput mevzu da biliyorsunuz bir tek Mercedes'te olan bir detay. Sasha kardeşimiz One Man One Engine çok güzel motoru inşa etmiş. Onun motorunu da bizim Türk sanayi, Türk ustalarımız aslanlar gibi en bakımlı hale getirmişler. Sayonara beyefendi. Japon ustamız da geldi. Vallahi bugün yüzüm güldü yani. Çok keyifli günü keyifli bitiriyoruz. Sağ olsun dostlar. Evet, Martı'yı da kapatalım kapımızı. Çok keyifli oldu. Bir günde aksiyon halinde görüntüleriz inşallah kendisini. Bugünlük bu kadar. Auf Wiedersehen.